Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Safiş'in El Emekleri. Rabbim cümlenize sağlık, sıhhat, afiyet, huzur versin inşallah. Hanımlar, bugün çok güzel bir battaniye modeli, çanta, battaniye, istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Ee, fıstık modeli olarak anlatacağım ama çok güzel bir model. Kullanışlı bir model. Kolay da gidiyor hanımlar. Şöyle beyaz ipim, e, bebe, Nako'nun bebesi bu, baby'si. Bu da patiklik ipim ama yanına ben böyle bu şekilde bir e, şey yaptım. Mavisi güzel olduğu için. E, siz e, Nako'nun baby'sinden de alabilirsiniz. Himalaya'da alabilirsiniz. Bebe, bebe yününden. E, battaniye boyutunu bir yirmi ile bir otuz arası yapabilirsiniz. E, en olarak. Uzunlukta bir buçuk yapabilirsiniz hanımlar. Şu şekilde bir Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyorum. Tığımda iki numara zincirle başlayacağız. Yani bir yirmi, bir metre yirmi santim bir zincir çekin. Sonra üzerine şu şekilde ben kısa bir anlatım yapacağım. Ve trabzan yapacağım. Şimdi şu kadar bir e, zincir çektim. bir, iki, üç, dördüncüye şu şekilde trabzan yapıyorum. Başına doladım. iki, iki çıkıyorum. Başına doladım. iki, iki çıkıyorum. İki sıra bir trabzan yapacağız beyazdan. Beyazla zeminini oluşturdum. Maviyle sonra devam edeceğiz. Fıstıklarını mavi, maviyle yapacağım. Şimdi başa kadar şöyle başına dolayıp her zincirimden batarak trabzan yapıyorum. Şey, e, Nako'nun baby'si ama çok güzel yumuşacık bir ip. E, örmesi de çok güzel, zevkli bir ip. Ben maviyi sadece yanında aksesuar olarak kullandım. üç zincir çektim, döndüm. Tekrar hepsine batarak dibine battım. Hepsine batarak başa kadar tekrar ikili trabzan başına doladım. iki iki çıkıyorum. Başına doladım, iki iki. Başa kadar trabzan yapıyorum tekrar tamamını. Çok kolay, basit ve gösterişli bir model. Çantada yapabilirsiniz. Battaniye de yapabilirsiniz. Gerçekten modeli çok beğendim ben. Onun için sizler için de paylaşmak istedim.
Şu arada biraz yoğunluğum var. Yoğunluğum olsun. E, yoğunluğum geçsin. Hanımlar, e, süveterimi de bitireceğim. Süveterim var. Başlamış olduğum. Şimdi bakın. Mavinin son zincirine şuradan batıyorum. Son trabzanı. iki çıktı. Bir çıktım. iki bıraktım. Mavi ipimi, pardon, beyaz ipimi diyecektim. Mavi demişim. Şimdi mavi ipime geçiyorum. Şöyle bir maviye geçiş yaptım. Bir zincir çektim. Yerine sabitledim. Şimdi bir sık iğne, iki sık iğne, üç sık iğne. Başına doladım. Bakın. bir, iki, üç, dördüncü değil, beşinciye şu şekilde fıstık yapıyorum. bir, uzatarak iki, üç, dört ve hepsini bir kapatıyorum. Gördüğünüz gibi kapadım. Şimdi burada bir trabzan bırakıp ikinciye sık iğne. bir ya da bir trabzan bırakmayalım. Artırma yapmayın sonra. Şöyle bakacağız. İki trabzan atlayalım. İkinci, üçüncüye battım. bir, ikinci, üç, dört, beş tane tekrar sık iğne yaptım. Başına doladım. Bakın batmış olduğum trabzanım bu. Şu altıncıya tekrar fıstık. Başına doladım. iki, üç, dört. Tekrar kapadım. Bir, ikinciye atladım, üçüncüye. bir, iki, üç. Buraya dibine battığım için üçte bırakacağım. üç, bir, iki, üç zincir çektim, döndüm. Arka yüzünü dibine battım ve ikili trabzan maviyle başına doluyorum. iki iki çıkıyorum. Mavi, burada iki tane trabzan bıraktığım için maviyle ikili batıyoruz. Yani şuradaki batmış olduğum yer var. Bir de burada var. Yoksa iki tane bırakmazsanız artırma yapmış olursunuz. Şimdi bakın başa kadar ikili trabzan yapıp gidiyorum. Bakın mavinin ilk maviye battım. İkinciye battım. Ve sayımı burada tamamlamış oldum.
Şimdi beyaza geçiş yapacağız. Sonunda batıyorum ve beyaz, mavi ipimi bu tarafa alarak beyaz ipi alıyorum. Aldım. Bir zincir çektim, döndüm. Tekrar yanına battım. bir, iki, üç, bakın üç battım. Bir de kenarda var, dört. Şöyle beşinciye bir sık iğne. Şimdi başına doladım. Trabzan yapacağız buraya beyazdan. Fıstığın başına şöyle ikili trabzan uzatarak trabzan yapıyorum. Bakın bir trabzan atlayıp ikinciye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Burada altı tane sık iğnemiz oluyor. Başına doladım. Bakın fıstığın tepesinden şöyle ikili uzatarak trabzan yapıyorum. Bakın bir trabzan atladım. İkinciye bir, iki, üç. Bakın bir, iki, üç zincir çektim, döndüm. Yanına battım. Trabzanlar. İkili trabzan yapıyoruz tekrar başa kadar. Başına doluyorum, iki iki çıkıyorum. Başına doluyorum, iki iki çıkıyorum. Başa kadar ikili trabzan. Sonra maviye tekrar geçiş yapacağız. Önemli olan kısmı burası. Hem zevkli örmesi hanımlar, güzel gidiyor model. Bakın en sona geldim, battım ve şöyle beyaz ipimi benden tarafa aldım, mavi aldım. Şöyle mavimi biraz çekeyim. Birini kapatıp birini kapatmadan mavi ipimi alıyorum. Bir zincir çektim, döndüm. Tekrar yanına bir sık iğne, iki sık iğne, üç sık iğne. Başına doladım, bakın buraya. bir, iki, üç, dört. En trabzan yaptığım beyaza batıyorum. İçinden çektiğim için ipi takılma yaptım. İpimi düzelteyim. Burada iki trabzan bırakacağımız için şöyle üç tane sık iğneden sonra bakın beyaza bir, iki, üç, dört kapadım.
Bakın. bir, iki trabzan bıraktım. Üçüncüye bir, iki, üç, dört, beş. Başına doladım. Tekrar beyaza bakın. Şurada beyaza fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Kapadım. Bakın bir, iki tane bırakıyorum. Burada iki tane. Şöyle bakın. bir, iki, bir de zincire batıyorum. üç. Sık iğnemi oluşturmuş oldum. Bakın bu şekilde bir model. Çok güzel bir model hanımlar. Şimdi e, artık mavi tekrar geleceğiz. Trabzan olarak üç zincir. Tra- yanına battım. İkili trabzan. Bakın. Şimdi şöyle üçüncü üçlü olarak bu fıstığın tepesinden alıyorum. Bir de yanından alıyorum. İkili trabzanı burada tamamlamış oluyorum. Bakın. Hepsi bundan ibaret hanımlar modelimiz. Bir de kenar oyasını göstereceğim şimdi. Artık bunun üzerine tekrar mavi trabzan yaparak bir daha göstereceğim şimdi. Ama ikili trabzanın başa kadar yapıyorum. Bakın. Şuradan da zincir tepesinden aldım. Bir kere çıktım, maviyi bıraktım, beyaz aldım. Bir zincir. Bakın. Bu şekilde dibine battım. bir, iki, üç, dört. Başına doladım. Şuradan tam fıstığın o tepesinden ikili trabzan. Bir trabzan bıraktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar buradan iki trabzan bırakıyoruz altta, onun için yukarıda da altı tane sık iğnemiz oluyor. bir, iki, üç. Hepsi bundan ibaret hanımlar. Bunun da üzerine tekrar maviyle geliyorsunuz. Ee, şunu söyleyeyim. Artırma, eksiltme yapmayın. Sayıları dengeli götürün. Başına doladım. Şimdi kenar oyasına geçiyorum. Maviden şöyle bir trabzan. iki trabzan, iki de trabzan, üç, dört, beş, altı.
Şöyle beyaza sabitledim. Başına doladım tekrar maviden. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın tekrar beyazı sabitledim. Şuraya beyaza sondan tekrar alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu köşe kısmı üçüncüye sabitliyorum. bir, iki, üçüncüden tekrar trabzan. Artık oya kısmı da bu şekilde gidiyor. Gidecek hanımlar. Siz ha, nasıl oya kısmı isterseniz onu yapın ama çok güzel bu, bu da güzel bir kolay bir oya kenarı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen şuraya üçüncüye sabitledim. Bu şekilde gidecek hanımlar. Çok güzel bir model. Ben şöyle büyük olarak yaptım size. Ee, bu şekilde ayarladım. Kenar oyasını da bu şekilde gittim. Gerçekten çok güzel bir model oldu. Şöyle arka kısmı da bu şekilde. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Şimdilik hoşça kalın. Safiş'in el emeklerine kalın. Allah'a emanet olun.